Tövbe ya Rabbi, estağfirullah, estağfirullah, el azim, el kerim, el hayy, el kayyum, etûbü ileyh ve nes'elühü tövbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Hattı bülûğumdan bu ana gelinceye kadar işlediğim kelime-i küfür, fiili küfür, şirk, isyan, hata, gaybet, nemime, her ne ki benden sadir ve vakı olduysa ben onların cümlesine pişman oldum ya Rab, pişman oldum ya Rab. Bir daha işlememesine azmi cezmi kast eyledim. Peygamberlerimizin evveli Hazreti Adem, Safiyullah iki cihan selveri Muhammeden el Mustafa, bu ikisinin arasından ve bu ikisinin arasından her ne kadar peygamberler geldi gelip geçtiyse ve her ne haber verdilerse biz onların cümlesine inandık, iman getirdik. Haktır ve gerçektir dilimine ikrar, kalbimine tasdik. Boynumla kıyas ettim ya Rab. Amentü billah ve ma câ min indi Resulullah. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulü. Vel yevmil ahir, ahir günlerimize inandım ya Rab. Ahir ve bil kadere hayrihi ve şerrihi. Allah'tan gelen hayra şerre inandım ya Rab. Her rehimin Allah Teala vel bas badel mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrâke mâ leyletil kadri leyletil kadir. Hayrun min elfi şehrin tenezzelül melâiketu ve ruh fîhâ bi izni rabbihim min külli emrin selâmun hiye hattâ metla'il fecr. Ey Allah'ım, burada yatan ölülerimizin, meftalarımızın, analar, babalar, ağalar, dayılar, yeğenler, komşuların ruhlarına hediye eyledim ya Rabbi. Sen vasıl eyle, hasılı müyesser eyle ya Rabbi. Keşke eyle dualarımı ya Rabbi. Rahmet et canlarıma ya Rabbi. Allah la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah. Kıyamet gününe el bakıya kadar kesme dillerimizden Allah'ım. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı. Allah'ım sen kolaylık ver burada yatanlara. Allah'ım. Allah'ım.
Aynı annem de böyle.